Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasula. Bismillahi hayril esmai, bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla bizi hidayete ulaştıran Allah'a sonsuz şükürler olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbi, duamıza tövbe ederek başlıyoruz. Zira tövbe ederek başlanan duaların kabulü daha yakındır biliyoruz. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi! Geçmiş, bilerek ve bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlarımızdan sana tövbe ediyoruz. Ya gafiri zembi ve kabili tevbeti! Ey günahları affeden, tövbeleri çokça kabul eden Allah'ım! Bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan tövbe ediyoruz. Sen af-ı mağfiret eyle bize. Ya Rabbi, bize nasuh tövbesi nasip et. Nasuh tövbesi gibi bir daha yapmamayı, bir daha hataya yaklaşmamayı bize nasip eyle.
Ya Rabbi, sevmediğin, razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy. Senin için buğz etmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Senin sevgini kalbimize doldur Ya Rabbi. Ya Rabbi, senden hakkıyla korkmayı bize nasip eyle. Zira bizler zayıf yaratıklarız. İster istemez hata yapabiliyoruz. Sen bize güç ve kuvvet ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin niyazıyla sana sesleniyoruz. Allahümme e'inne ala zikrike ve şükrike ve husni ibadeti. Ey Allah'ım, sana hakkıyla şükretmek ve güzel ibadetler yapabilmek için bana yardım et. Ya Rabbi, Peygamberimizin bu niyazıyla sana sesleniyoruz. Sen dualarımızı Peygamberimizin duası gibi kabul buyur. Ya Zel Celali vel İkram, ey Celal ve İkram sahibi, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde yapacağımız bütün ibadetleri ihlaslı bir şekilde yapmayı bize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü rızan doğrultusunda yaşamayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, bizi razı olduğun kulların arasına kat. Ya Zel Celal vel İkram, ey Celal ve İkram sahibi, fazl-ı kereminle dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimize sen fazl-ı kereminle yardım et. Ya Rabbi, bütün Müslüman kardeşlerimize, zulüm altında olan bütün Müslüman kardeşlerimize sen yardım et. Onları zulümden kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün Müslüman kardeşlerimizi dünyada aziz eyle, güçlü eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslüman kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi hepimize nasip eyle. Ya Zel Celal vel İkram, ey Celal ve İkram sahibi. Ya Hakim, her şeye hakim olan Allah'ım. Ya Hadi, hidayet veren, doğru yola ulaştıran Allah'ım. Bizi her zaman doğru yolda yürümeyi sabit kıl. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasıyla sana sesleniyoruz. Kalbimizi dinin üzerine sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, bizim kalbimizi dinin üzerine sabit kıl.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayır istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Ya Rabbi, Peygamberimiz neyden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder, sana dua eder ve ancak ancak senden yardım dileriz. Sen bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ihya etmek, onun yolunda bir olmak, güzel bir şekilde yaşamayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, ümmet olarak bize basiret, feraset ver. Ya Rabbi, kardeşlik duygularımızı, aramızda sevgi ve muhabbet ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, aramıza nifaktan ve her türlü sıkıntılar koymaktan sana sığınırız. Ya Rabbi, bizi şeytanın ve nefsin vesveselerinden kurtar. Ya Rabbi, nefsimizi ıslah etmeyi bize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, görünen ve görünmeyen bütün zararlardan, sıkıntılardan, dünyanın bütün afetlerinden, her türlü azabından sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, günahlarımızdan dolayı bize azap etme. Bize af-ı mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, senin rızan doğrultusunda güzel bir hayat yaşamayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, ömrümüzü hayırlı kıl, bereketli kıl, sağlıklı kıl. Senin rızan doğrultusunda güzel ibadetler yapmayı, mümin kardeşlerimize yardımcı olmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, maddi manevi bütün sıkıntı çeken ve bu dualarımızı dinleyen bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarının hepsini gider Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimize hayırlar, bereketler ihsan eyle. Ya Rabbi, bütün ölmüşlerimize merhamet eyle. Bize de sağlık, afiyet, huzur ihsan eyle. Ya Rabbi, bütün aileler arasında, kardeşler arasında sevgi ve muhabbet ver Ya Rabbi. Senin rızan doğrultusunda sevgi ve muhabbet ver bize. Ya Rabbi, sana hakkıyla kulluk yapmayı, Peygamberimize hakkıyla ümmet olmayı, mümin kardeşimize hakkıyla kardeşlik yapmayı bize kolaylaştır. Ya Zel Celal vel İkram, ey Celal ve İkram sahibi. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir. Ya Rabbi, bütün isteklerimizi vermeye kadir olan ancak ve ancak sensin ve bütün dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle Ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, bugünün hürmetine yapacağımız bütün ibadetlerimizi, dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.